Merhabalar. Ee, neredeyiz? Yine Yedikule'deyiz. Yine Fatih Belediyesi'nin destekleriyle bir drone işi ve drone etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bu sene biraz farklıyız. Nedir farkımız? Uluslararası Hava Sporları Federasyonu'nun Türkiye'de ilk yarışı, F A I'nin ilk yarışı. Ee, organizatör olarak Türkiye Hava Sporları Federasyonu, Türk Hava Kurumu ve T D L Kulübü var. Ee, Türkiye'de ilk defa uluslararası e, regülasyona tabi bir drone yarışı gerçekleştiriyoruz. E, on bir ülkeden elli beş sporcu yarışıyor. elli dokuz sporcu geldi, elli beşi katılmaya hakkı e, kazandı. E, Kazakistan'dan, Çin'den, e, Almanya'dan, Belçika'dan pilotlarımız var. Birçok ülkeden pilotlarımız var. Yarışların yanı sıra sahnede e, sahne şovları ve her zaman olduğu gibi drone etkinliklerimiz var. E, teknolojik etkinliklerimiz var. Drone simülatörleri, drone deneyim alanları. Bu gerçekten önemli bir yarış bu sene bizim için. Çünkü F A I ile ilk yarışımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, ve bin altı yüz yıllık efsane bir tarihi e, eserin içinde bunu gerçekleştiriyoruz. Gelen pilotlar, yurt dışından gelen pilotlar çok etkilendiler. Bir özelliği daha var. Hem gündüz hem gece yarışıyoruz. Gündüz ve gece özel aydınlatmalı bir pist hazırladık onlara. Çok alışık olmadıkları surların üstünde. Yani zamanında Malkoçoğlu'nun gezdiği yerlerde biz şu anda drone yarışları yapıyoruz. E, cumartesi günü e, sıralamalar ve eleme sıralamaları yaptık. Bugün pazar elemeleri yapıyoruz ve akşam da inşallah akşam dokuz gibi de finalleri gerçekleştireceğiz. E, üç farklı klasmanda e, yarışlar yapılıyor. Bir tanesi genel klasman, herkesin katıldığı. E, kadınlar sınıfı var, kadınların kupası var, kadınların kendi bir klasmanı var. Bir de juniorlar dediğimiz gençler, yani on sekiz yaş altı gençler ve çocuklar var. sekiz yaşında burada Çin'den gelmiş bir pilot var, efsane uçuyor. Ee, bizim genç pilotlarımız var, junior kategorisinde biz de iddialıyız. Ee, Türkiye'nin sesini bu sporda çok duyurmaya niyetliyiz elimizden geldiğince. Ee, inşallah ilk onun içinde bizden de e, yeterli sayıda pilot olacaktır. İnşallah biz kazanırız ama tabii ki hızlı olan kazansın diyoruz. E, vakti olan herkes zaten buraya geldi e, ve çok da keyifli vakit geçiriyorlar. Çocukları da şu anda görüyorum çevremde. E, eğlenceli bir gün yaşadık. Fakat e, eninde sonunda önümüzdeki yarışlara hazırlanacağız. Önümüzde ne var? Önümüzde Ekim ayının sonunda, Kasım ayının başında Çin'de Dünya Şampiyonası var. Bu Dünya Kupası, pilotlar puan alıyor. Dünya Şampiyonası'na da dört milli, milli takımdan dört pilotla birlikte gidiyoruz. İnşallah orada da bayrağımızı dalgalandırarak döneceğiz. E, hepinize çok teşekkürler.
İlk defa Türkiye'de F A I Uluslararası Federasyonumuz bize bir yarış verdi. Bu yarış Cat iki yarışı, kategori iki yarışı. Ee, şu anda altmış altı sporcumuz var. Bunun otuz dört tanesi yabancı sporcumuz. İlk defa gerçekleştirdiğimiz bir organizasyon. Efsane bir yerde, yaklaşık altı yüz yedi yüz yıllık bir tarihi olan bir mekanda yarışlarımızı yapıyoruz. Çok başarılı geçiyor yarışımız. Ee, gelen yabancı sporcularımız da oldukça mutlu, böyle efsane bir yerde, tarihi bir yerde yarıştıkları için. Onlar için de çok e, önemli oldu. E, bu yarışın sonucunda yeni gençlerimiz ortaya çıktı. Milli takımımız çok iyi gidiyor şu anda. İlk beşteler. E, yabancı sporcular e, da çok iyi yarışıyor ama bizim çocuklarımız gerçekten şu anda çok iyi gidiyorlar. Yaklaşık bir ay sonra Çin'de yapılacak Dünya Şampiyonası'nda bu milli takımımız e, buradaki antrenmanıyla birlikte çok başarılı sonuçlar alacağına inanıyorum. Onların idolleri olan bir abileri var, Selçuk Bayraktar Bey. Ee, Selçuk abilerinin yolundan gidiyorlar. Bunlar hız yönünden e, Selçuk abilerine layık olmaya çalışıyorlar. Biz bu yarışı Türkiye'de yaptığımız için çok mutluyuz. Bu ilk başlangıcımız. İnşallah gelecek sene Avrupa Şampiyonası'nı da e, Türkiye'de yapacağız.
iki bin yirmi dört Türkiye Drone Yarışı final müsabakaları sona erdi değerli izleyenler. Uluslararası Hava Sporları Drone Yarışları Dünya Kupası'nın ayaklarından iki bin yirmi dört Türkiye Drone Yarışı İstanbul'da tamamlandı. iki bin yirmi dört Türkiye Drone Yarışı final müsabakalarıyla sona erdi. Uluslararası Hava Sporları Federasyonu ve Türkiye Hava Sporları Federasyonu tarafından Yedikule Hisarı'nda düzenlenen organizasyon final müsabakalarıyla sona erdi. Erkeklerde Türk sporculardan Nazım Tüzün birinci, Alman sporcu Arvin Schöder ikinci, Atakan Mercimek üçüncü sırayı aldı. Kadınlar kategorisinde Sırp Natalia Astakova birinciliği elde ederken Türk sporculardan Dila Duru Beceren ikinci ve Elif Beyza Çınar üçüncü oldu. Junior kategorisi ise hava şartları sebebiyle koşulmadı. Türkiye Hava Sporları Federasyonu Başkanı Ahmet Saim Yılmaz bu tarz yarışlara daha fazla ev sahipliği yapmak istediklerini belirtti.
Çok güzel bir yarışma oldu. Bu yarışmanın sonucunda çok da mutluyuz. Ee, ilk defa bir birincilik aldık. Nazım Tüzün, e, sevgili çocuğumuz e, birinci oldular. E, Atakan Mercimek de üçüncü oldu. İlk defa böyle bir uluslararası bir yarışmada bu kadar başarılı olmak bizleri inanılmaz onurlandırdı, gururlandırdı.
Burada ben e, idolleri olan, sporcu kardeşlerimin idolleri olan Selçuk Bayraktar Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü onları idol olarak görüyorlar. Bizim ülkemiz açısından e, Avrupa'da gerçekten çok öndeyiz. Ama bizim rakiplerimiz Çin ve Kore, e, o uzak doğu ülkeleri bunlar. Onlarla boyumuzun ölçüsünü Çin'de göreceğiz. E, yabancı sporcularımız çoğu da Çinliydi. E, gerçekten onlar e, büyük bir şekilde bu işe çok önem veriyorlar. Şu üç sene zarfında, e, gelecek üç sene zarfında biz dünya şampiyonu çıkaracağız inşallah.
Öte yandan iki bin yirmi dört Türkiye Drone Yarışı'nda Anadolu Ajansı çalışanlarından Türk Hava Sporları Federasyonu'na bağlı hakem Musa Serdar Terzioğlu da görev aldı.